Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir kanal tanıtacağım. Kanalın ismini şu an e, unuttum ben ama a, kankamın bir tane kanalı vardı. E, Roblox Güneş, Güneş Roblox mu neydi? O, o, o kapa, kapattı arkadaşlar onu YouTube. Şimdi size yeni kanalını göstereceğim. Eğer abone olursanız yeni kanalına çok mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kanalına geldik. Bu videoyu izliyorsan ben aboneydim. Şimdi göstermek için çıktım. Abone oluyoruz. Bildirimleri de açıyoruz. Ve böyle mutlu oluyoruz arkadaşlar. Bu kabı, bu konu, bu kanala abone olursanız çok seviniriz. Ben de kankam da. Bu kadar işte yani yapacak başka bir şey bulamadım. Her neyse, bay bay. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Öptüm.